Buradan başladıysan o şekilde başla. Rastgele yapma.
Burcu Hanım gelecek mi? Gelecek.
Yani tam ortada
Buraya, burada da şeyler şunlar kapatıyor.
Daha şu tarafta o kadar.
Evet,
Cadını da getirmişim.
Efendim?
Cadını da getirmişim.
Yani
TİSVA, Türkiye İsraf Önleme Vakfı'nın mikrokredi, e, mikrokredi projesi kapsamında kendim evde üretmeye başlamıştım. Ee, sürekli evde farklı el işleri üretiyordum. Denizli'den ürünler getirip satıyordum ve bu şekilde girişimci kadın olmaya başlamıştım ama e, buna cesaret edemeyen, evinde oturan, e, ne yapacağını bilemeyen, nereden başlayacağını bilemeyen pek çok arkadaşımız vardı. Genç kızlarımız vardı, e, işe atılmak isteyen ama gene nereden atılacağını bilemeyen. Ve onlar için e, bu Kadın Girişim Kooperatifini kurduk iki bin on dokuz yılı Kasım ayında. E, ve burada şu an kurslarımızı açıyoruz. E, farklı halk eğitimle işbirliği, ortak işbirliği altında çalışarak kurslar açıyoruz. Bu kurslar eşliğinde hanımlarımıza e, el becerileri kazandırmaya çalışıyoruz.
Aslında var ya, direkt çantayı işlemek daha mantıklı. Şey, lotusun olduğu yere de kızmasın.
Craft tekniği kullanarak e, deri çantalar yapmaya başladık. Bu noktada da şu an artık yurt dışı açılımımızı gerçekleştiriyoruz. Dış ticaret artık noktasına. Çünkü dünya piyasasına e, deri imalatını yapan, e, ham deriyi veren biziz ama maalesef ki yurt dışından markalanıp, logolanıp bize bir şekilde bu çantaların deri dönüşü oluyor. Biz de bunun önüne geçmek istedik. E, bu noktada da kadın girişimcilerimize deri çanta imalatını öğretmeye başladık.
Kira fiyatı ayarlandı mı? Tabii boş numara masaya koyup.
on yedi yıl önce eşinden ayrılıp iki çocuğuna kendi ebeveyn olarak devam eden bir kadın olarak hiçbir zaman ben ne yapacağım demedim. Devamlı bir alternatifim vardı, devamlı üretebileceğimi biliyordum. Ee, ve bir kendim gibi e, mağduriyetler yaşayan veya mağduriyetler yaşamayıp ekonomiye katkı sağlayan, yani illa mağduriyet yaşamak zorunda değil, kadın üretken olmak zorunda. Bu noktada da kooperatifimizin kurulması gerçekleşti zaten. Hadi siz de yapabilirsiniz diyerek biz onlara başladık ve sloganımızda kadın üretir, dünya değişir olarak kullandık. Ve şu an kadınlarımıza e, örnek olmaya çalışıyoruz.
Ee, ilk mikro kredi aldığımda farklı şeyler yapıyordum. Ama son e, dört yıldır e, TİSVA'dan aldığım mikro kredileri böyle derilerde değerlendiriyorum. Kooperatifteyim, e, ortaya, ortağım. Çanta üretimi yapıyorum. Yani ev ekonomisine evet tabii katkıda bulunuyorum ama e, genelde kendime, derime harcıyorum. <laughs> Yani eşime yük olmuyorum en azından eskisi kadar. E, Meral Hanım'la da mikrokredide tanıştık zaten. O da dedi ben bir kooperatif kuracağım, kurs açacağım dedi. Deri öğrenmek ister misiniz dedi. O şekilde biz tekrar işte Meral Hanım kooperatifine geldik. Onunla e, başladığından beri halk eğitim hocalarıyla yürüyoruz yani.
Evet, dairelerimiz hazır.
Ee, örgü örmeye altı yaşında başladım annemleri izleyerek, onlardan e, takip ederek. Sonrasında gel zaman git zaman derken hobiyi işe dönüştürmeye karar verdim ve e, TİSVA ile tanıştım. TİSVA'dan ilk kredimi aldım ve ilk toptan işime başladım. Sonra derken e, yavaş yavaş işimizi büyüttük. Şimdi e, yine e, Meral Hanım'ın dediği gibi kedi köpek oyuncakları yapıyoruz. E, ilerleyen dönemde yine ihracat düşünülüyor, Meral Hanım'ın da söylediği gibi. Onun dışında çocuklar için küçük sağlıklı amigurumi oyuncaklar yapıyoruz.
Şey sorun olmadı değil mi? Ben